Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. TL Launcher'da Bedwars oynayacağız. Bunu ilk defa yapıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Ben tek olduğum için sola gireceğim. Hangi renk olsam? Yine beyaz olayım. Beyaz güzel renktir. Arkadaşlar konuşamadım. Oynamamı istediğiniz oyunları yoruma yazabilirsiniz. 2 11. Zaten şu alttaki level işaretindeki yazan sayı o ne zaman başlatacağını gösteriyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bakalım takım arkadaşım kim? Oo. Sinirli bir arkadaş. Ben direkt bu oyunda yatak kırma oynayacağım diyeceğim. Çok uzakmış. Yo, şuraya giderim. Oo, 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 oo. Bu çok iyi build yapıyor lan. Ananı atlayamazmışım ya. Ama iyi denedim. Hayır hayır hayır, hayır. Bizimki nerede? Ya sen kimsin lan? Sen kimsin? Aldın mı? Aldım, güzel. Şimdi biz de onların yatağına kırmaya gideceğiz arkadaşlar. Bir tane Golden Apple alabilir miyim? Şuradan Golden Apple'ı ye. Şunu sağ el al. Bırak sandığı. Hayırdır lan sana demir kılıç. Onlar bizimkini kırdı, biz de onlarınkini kıracağız. Hayır, düşmemem lazım. Senin... Hayır ya, kırıyorduk, açmıştık ya. Neyse. Bir tane daha maça girelim. Oo, bu sefer daha iyi. Daha çok oyuncu var. Ama biz yine bak, benim en sevdiğim renk sarıdır. Sarı olalım bir kere de. No. 90, 100. Şu an neye bakıyorsun diyebilirsiniz ama yanlardaki yine bug var mı onlara bakıyorum. Haritaya inebilirim diye.
Galiba yok. Yani göremedim. Neyse bekleyelim. Aa, az önceki. Evet, bu az önceki. <laughs> Aa, tekrar sarıya gelmiş. Dostum ya. Kasçı galiba. <sighs> Bize en yakın olan kim? Biz sarıyız değil mi? Şuradaki. Şu değil ya. Şu. Şuraya giderim ya da yeşillere de gidebilirim. Bilmiyorum, fark etmez bana. Evet, yine bu arkadaşlar. Sen de benim bir numaralı dostumsun. Lan dur, yanlış yaptım. Bu sefer bedi kaplayalım. Bir adamlara savaşmayalım. Bedi kaplayalım. Bed kaplama taktiği de göstereyim size. Böyle ilk normal kaplıyoruz. Sonra buralara koyuyoruz. Sonra buraya bir dakika. Sonra nerede kalmıştık? Öyle koyuyoruz. Sonra buraya da bir tane. Ay pardon. Buraya da bunu da uzatıyoruz. Buraya bir tane koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra üstüne iki tane çekiyoruz. Aynı tane. Ve bundan bir tane daha yapacağız. Adam mı lan o? Hayır ya. Kaçamazsın ki. Aa! Oha, iyi taktik yaptı da. Görmedim ki ya. İyi taktikti. Benim arkadaşım neredeydi ya? Neyse. Tıklayamıyorum. Aa, benim istediğim harita gelmiş. Bu binalar çok güzel. Ama tıkladım. Beyaz. Beyaz güzeldi abi. Beyaz beyaz. Arkadaşlar bir de Ahmet'le böyle bir klavye boyadık. Sizce güzel mi? Değişik oldu. Tabii.
Aa, başla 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 başla. Başlasın bakalım. Zaten takım arkadaşım. Oo, böyle ters maskeye benziyor ha. Harbi mi? Aa. Ha, biz savaşalım en iyisi. Sarıyor savaşmak. Kardeşim niye AFK'sın? Valorant'tan alışkılık olmuş, hep CTRL'ye basıyorum eğilmek yerine. Ama Minecraft'ta eğilmek shift tabi. Onu da ver bana. Bir tane daha versene. TNT alayım. Ne yapacağım? Ha, TNT alacaktım. Bir tane de şundan alsam. Nice. 64 blok. Şuraya yeter. Ananı. Aa! Ya sen şaka mısın? Sen nasıl, niye oradasın? <laughs> Allah'ım ya. Beze gelse şu an biri koruyamayacağız. Allah'ım düşeceğim gibi bir his var ama. İnşallah düşmem. Bu bed boşsa da iyi, bittik. Oğlum pembelerin meziymiş ama bura boşmuş ya. Kötü oldu. Neyse şuradan buraya bir yol var en azından. Tamam. Allah ben çıkamayacağım ki. Aa çıkıyordum. Oo kuvarsla yapıyor ama yani yapma şekli yanlış. Bir şey olmaz. Bana da bıraksaydım be. Ha bıraktı. Çok bırakmış. Sana yanında biraz burada AFK duracağım. Ki param olsun. Oo, demir kılıç çekmiş. Uf uf. Bana bak, bana vurma.
Bana da verebilir mi? Bir tane bundan. 16 tane de bundan. Bu neydi lan? Aa. Aa. Gerisi sende. Uy. Ben ne alacaktım? Bir şey alacaktım <laughs> unuttum. Ben ne alacaktım ya? Neyse. Ha, blok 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 blok. Artık bir ortaya gidelim. Ama ilk bir şey yapacağım. Altımı demir yapmak istiyorum. Da burada diamond var mı? Diamond arkadaşlar. Şu team upgrades'e basıyoruz. Böyle zırhlarımızı, kılıçlarımızı yapıyoruz. Tabi varsa. 12 olmuş. Şunları bir 40'a tamamlayıp yakar top almak istiyorum. Arkadaşlar yakar top da şu. Fireball. Ya çok güzel bir şey. Böyle adamları falan düşürebiliyorsun. Orange'ın yatağı var. Bir de bizim var. Ama belki bu el winleyebiliriz. Bu elden sonra ben belki kapatabilirim arkadaşlar. Birkaç round daha gireriz ya da isterseniz tabii. Kimse ortada yok mu gerçekten? Aa, tamam, diamond varmış. Ben şimdi base'e gideceğim. Arkadaşlar ben bir base'e gideyim. Upgrade falan basalım. Ouch. Şuradan kılıç 4 diamond. Armor mu bassam kılıç mı arkadaşlar? Armor daha önemli arkadaşlar. Armor bastım o yüzden. İki tane de elmasım kaldı. Bunu da buraya koydum.
Hoppala, bir tane daha aldık. Ölmem ya. Bence de ölmem demiştim. Oo, zümrütler. Abi bir tane mi? Biri gelmişti çünkü buraya. O benim. Nam. <laughs> Ben niye yol çekiyorum çeksin. Arkadaşlar taktiği izleyin şimdi. O yanıma çekeceğim, fireball atıp onu düşüreceğim. Ben buraya gelmesi lazım. Aha, easy gelmem ki. <laughs> Arkadaşı geliyor. Arkadaşlar izleyin şimdi. Aha, böyle gidersiniz. Best Destroyed oldu. Bunları savaşı bitiriyorum arkadaşlar. Aha, düşürdüm. Şunları atacağım, ben ölürsem almasınlar. Hayır. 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 Ah be. Neyse, videomuz bu kadardı. Ben kaçtım. Bay bay amigos.